Geçen gün gönderilerimin altına bir kişi yine içerik üretmeyen, son iki üç yıldır bir hesap açmış, çok fazla üyesi de olmayan, kullanıcı adının da gerçek adı ve soyadı olmadığını düşündüğüm bir izleyici demiş ki bir hayvanın etini başka bir hayvana niye yediriyorsunuz? Yani şu küçücük yavru BİM'de satılan çorbalık kemiklerden yapılmış işte kırıntıları yiyordu. Böyle bir yorum yapmış. Son dönemde gerek çevremdeki insanlarda gerekse sosyal medyada veganların hakikaten e, mantık dışı söylemlerine maruz kalıyorum. Yani şimdi bu mamalar neyden yapılıyor? O da ondan yapılıyor. Burada amacın ne olduğunu bilmiyorum. Önce bir çözüm sunsaydı keşke. Mesela hayvanların yiyebileceği sebzeler, işte hayvanların ücretsiz olarak ulaşabileceği gıda kaynakları ya da hayvanlara sunulabilecek vegan mamaların verileceği yerler gibi biz bulabildiğimizde şükrediyoruz. En ucuz beslenme imkanlarıyla bu canlıları ayakta tutmaya çalışıyoruz. Hasta olmasınlar diye gözlerinin içine bakıyoruz. Buna ne mecburiyetimiz var? Hiçbir mecburiyetimiz yok. Kapıyı kapattığım anda, perdeyi çektiğim anda benim huzurum başlamış oluyor. Yani bu canlılarla birlikte yaşarken çünkü her an ne olacağını